Evet, modellerimizi çağırabiliriz yavaş yavaş. Bu hafta bize çok da size uzak olmayan modeller eşlik ediyorlar. Çoğunuzun tanıdığı, göz aşinalığı olduğu modeller bize eşlik ediyor. İlk iki gün biraz gergin geçti zaman zaman. Bakalım bugünden itibaren biraz yumuşama olacak mı? Eşlik ettikleri takımlara karşı tavırları daha iyimser hale dönüşecek mi?
Umarız.
Karşılıklı bir uzlaşmaya varacaklar mı takımlarla modeller? Birazdan göreceğiz. O zaman ilk modelimiz gelsin hemen. Özlem geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Merhaba Özlem.
Merhaba.
Bugün nasılsın?
Bugün iyi olmak istiyorum. Buradan mutlu çıkmak istiyorum. Yani tartışmak istemiyorum.
Biz de.
Harika. En azından güzel bir adım atarak başlamış oldunuz bugüne.
Evet.
Haftanın ortasındayız, üçüncü gündeyiz. Tartışmadan güzel, belki de uzlaşarak karşılıklı beğendiğiniz bir şeyleri yapacaksınız diye ümit ediyorum.
İnşallah. Ben de öyle ümit ediyorum. Bakacağız.
Bugün güzel bir gün olsun sizin için dilerim. Buyurun o zaman eşlik ettiğiniz takımın yanına alalım sizi de. Hemen ikinci modelimiz gelsin. Yasemin.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm
Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Bugün nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum Özge Hanım.
Evde neler oldu? Beraber misiniz evde?
Beraberiz.
Aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Aynı evde yaşıyoruz.
Aileyle mi yoksa ikiniz beraber mi?
Babam ve erkek kardeşimle birlikte.
Oo, harika. Evde bir konuşmalar geçti mi acaba? İlk iki günle ilgili olarak neler konuşuldu?
Oluyor tabii ki de. Yani çok iyi şeyler konuşamadık açıkçası.
Biraz öne alayım.
Yani o da mutsuz, ben de mutsuzum. Özlem de mutsuz, ben de mutsuzum. İyi bir saç, iyi bir makyaj olmadı ikimiz için de. Yani hani ona bakarsan Özlem benim saçımı beğendiğini söylüyor.
Evet.
Ama diyorum ki hani neye göre beğeniyorsun benim saçımı? Hiç güzel olmadı diye söyledim. O da diyor ki benimkine göre seninki daha iyi falan. Ben de diyorum ki hani seninki sanki bana göre daha iyi. Böyle bir konuşmalar oluyor.
Öyle bir tartışmalar oldu.
Evet.
Bakalım bugün seni neler bekliyor? Umarım bugün sen de çok mutlu olursun.
Bakalım.
Eşlik ettiğin takımla beraber her şey yolunda olur diye düşünüyorum.
İnşallah öyle olmak istiyorum. İnşallah.
Şöyle senin takımının yanına alalım.
Hoş geldin. Kaşık suratlım.
Nevin Hanım geliyor, üçüncü takımın modeli.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Kuaförüm sensin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün nasılsınız?
Ben her zamanki gibi çok iyiyim.
Harika. Harika. Sizde nasıl tepkiler?
Ben de çok güzel.
Neler söylüyorlar?
Ya her zamanki gibi çok güzel olduğumu söylüyorlar.
Ya ne kadar güzel.
Evet.
İyi. İyi. Burada
Mutluyum yani burada olmaktan.
saçlarını beğenmişler mi onlar da?
Ama saçlarım çok beğenildi ama her zamanki gibi yine kıskanıyorlar beni.
Ya.
Evet.
Nasıl kıskanıyorlar?
Genellikle işte bayanlar tarafından kıskanılan birisiyim.
Ne diyorlar?
İşte çok güzelsin, kendini bir şey zannediyorsun falan gibi.
Aa.
Evet.
Bakın. Bakalım bugün de beğenecek misin saçlarını yapıldığında?
Bakalım.
Göreceğiz hep beraber. Lütfen eşlik ettiğin takımın yanına alalım seni de.
Merhaba.
Sen kıskanamayacak gibi misin ya?
O zaman son modelimiz gelsin. Ayça.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm
Ayça bugün nasılsın?
Her zaman olduğu gibi kötü tabii ki.
Kınayı gördüm şimdi. Dün evet hepinize kına yakılmıştı. Neden ki her zaman olduğu gibi kötü?
Evet ya.
Her zaman kötü müsündür?
Kuaförlerimden dolayı.
Ha, o sebeple.
Evet.
İlk iki günde olduğu gibi kötü diyorsun.
Vahşetti.
Bugün düzelir mi?
<laughs> Artık orasını hiç bilmiyorum yani düzelir mi düzelmez mi?
Bir ümidimiz var ama. Yok mu?
Kıyamıyorum da bakınca. <laughs> Var herhalde yani. Var.
Bence ortak bir payda bulabilirsiniz bugün artık. Ne dersiniz?
Göreceğiz yine.
Karşılıklı.
Umut tükenmeyen bir...
Sen de hiç geri adım atmıyorsun bazen Ramazan, o yüzden karşılıklı diyorum.
Ayça
Maşallah hep tam vites. Gidiyor ileri.
Aynı benim gibi. Bende de hiç
İşte
Hanım haklı.
R yoktur.
o zaman çarpıyorsunuz.
Ayça Hanım haklı, doğru. Yani ben de yaptığım işten memnun değilim açık konuşmak gerekirse. Biz iletişim kuramadık. İletişim kuramadığım zaman da kesinlikle saçlar kötü çıkıyor.
Üçüncü gündeyiz artık. İletişim ilk günden.
Bugün evet düzelteceğim. Lütfen bana bırakın bugün.
Ya ben bana hala bana bırakın dediğine hala şu an inanamıyorum.
Lütfen. Şimdi bırakıyorsunuz ama sonra yine değişiyor.
Gerçekten mi? Dün de size bırakmıştım.
Yine değişiyor. Bırakmadınız yine salık. Bugün
Dün de size bırakmıştım saçımı.
hayır hayır bırakmadınız. Yine değişti. Hep değişim oluyor.
Neyse izleyenler görmüştür size bıraktığımı söylediğimi.
Bugün ne olur, ne olur tamamen bana bırakın. Bir şans verin.
Bakalım bugün ne olacak? Umarım çok mutlu olursun. Umarım karşılıklı uzlaşırsınız.
İnşallah umduğunuz gibi olur.
Göreceğiz. Seni eşlik ettiğin takımın yanına alalım.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün nasıl bir saç modeli ve makyaj belirledik? Aslında tahmin etmek güç değil. Bu hafta dediğimiz gibi sizlerin aşina olduğu modeller bize eşlik ediyor. 4 modelimizin 4'ü de bekar. O sebeple ne yaptık? İlk gün nişan saçları yaptık.
Yaptık.
İkinci gün kına saçları yaptık.
Kınayı yaptık. Şimdi evlendirelim.
Sizce bugün ne olabilir?
Düğün.
Evlendiriyoruz mu acaba?
Bugün onlar gelin olacaklar ve düğün saçı.
Prenses bugün evleniyor.
Gelin başı.
Hepsi bekar olduğu, hepsi bir evlenme hayali kurduğu, yuva kurma hayali kurduğu için eminim akıllarında gelin olduklarında yapmayı tasarladıkları bir saç modeli mutlaka vardır. Lütfen takımlar olarak modellerinizle anlaşıp uzlaşıp ne istiyorlarsa, siz de ne yapmak istiyorsanız tabii ki ortak bir yol bulup güzel birer gelin başı yapacaksınız modellerinize ve ona en uygun makyajı yapacaksınız. Anlaştık mı? Çok mutlu oldunuz buna. Aşırı mutluluk akıyor gözlerinden.
Kısmetlerimi açıyorum.
Kalp çıktı bütün yarışmacıların.
Yani
Nasıl gerginler şu an, ben ne yapacağım da mutlu edeceğim modelimi diye. Öyle mi?
Bir de benimkinin saçı kısa. Bugün saç yapmayı da takmayı düşünmüyorum. Evet, aynen öyle.
Saç takmadan nasıl peki anlamadım.
Nasıl bir gelin başı yapacağım?
Nasıl bir model çıkartacaksın acaba?
İşte zaten asıl ustalık orada bebeğim. Sen bekle.
Evet. Hazır mısınız? Hazırsanız
Hazırız.
Gelin başı yapmanız için size bir saat süre tanıyoruz. İyi mi? Bir saat.
Yeterli, yeterli.
Gelin başı olduğu için biraz fazlaca verdiğimizi düşünüyoruz.
Gelin makyajı.
Gelin makyajı.
Makyaj kaç dakika?
Efendim?
Makyaj. <laughs> Makyaj kaç dakika?
Makyaj kaç dakika?
20
20 dakika olmuş.
Yarım saat yeter mi?
dakika var mı?
Yarım saat verdik.
İyi, iyi olsun. 20 dakikadan iyidir.
20 dakika azdır olur diye düşündük.
Evet. Evet.
O yüzden gelin saçınız, gelin başınız için bir saat, makyaj için de yarım saat verdik. Toplamda 1,5 saatiniz var bütün işlemleri tamamlayıp bitirmeniz için.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.